Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden 28 Ekim Pazartesi sabah 8. ÖZDEBİR açıklanalı bayağı oldu. Ben bakmamıştım çok kötü gelecek diye. Harbiden de berbat geldi. 80 net yapmışım. Ya Allah bilmiyorum. Çok yani iyi geçmemiş zaten. Çok odaklanamamışım sınav anında. Mal gibi Türkçe full yanlış zaten. Hızlıca göstereyim. Yani ben burada direkt nesneymiş. Nesne yokmuş. Ben var diye şey yaptım. ÖZDEBİR sınavını sevmedim ya. 3'te baba burada duruyor. Bu açıklansın. 104 işaretlemiştim. İnşallah iyi gelir ya. İçini göstermiyorum. Belki şeydir. Telif melif bir şeyler ne bileyim. Evet. Klasik iki şık arasında kalıp yanlış yaptığım. Hepsi öyle işte. Şu sayfada 3 yanlış var. Yani bilmiyorum. Özdebir'in Türkçesini hep düşük yaptığım için sosyalle yine hepsinden birer tane yanlışım var. Çok ayrıntılı göstermiyorum, düşük net geldi. Yani anlatacak pek bir şey yok. Bunu nasıl yanlış onu anlamadım. Yani C'ymiş cevap. Yani bilmiyorum. Asıl 2 artı 2 nesnel değil midir? Bana öyle geldi. Oo, gözlerim yanıyor. Uykusuzluktan. Mal gibi dinde de yanlış yapmışım. Vallahi matematikte işte kaç geldi? 26.75. Sürem yetmedi geometriye. Mal gibi Türkçe'ye çok zamanımı kaybettim. Ya da matematikte zaman kaybetmiş olabilirim, hatırlamıyorum. Yani çok düşüktü. Sürem yetmedi hiç. Garip bir şey sınavdı ya. Göremedim mesela şunları falan, bakmadım da fen fena değil. Kaç gelmişti? Bir tık yüksek geldi bu sefer. 10.75 gelmiş. Oradan biraz kurtarmıştım zaten 80 neti. Yani fizik kimya fena gelmemiş aslında. Hocam şöyle gösterirsem. Bu niye kapandı ya? Hı. Bir saniye. Yani işte fizik 5'e 1, 5'e 1, 2, 3 fena gelmemiş aslında fen. Biyolojim zaten işte çalışıyorum ama diğerleri çok düşük. Vallahi konuşmaya da pek halim yok. Şimdi şey çalışıyorum. Özcan Aykın'dan basınça başladım bu hafta. Şöyle program yaptım. Fiziği, biyolojiyi falan bitireceğim. Daha vallahi uğraşmak istemiyorum. Ben bu hafta bitirip şey yapacağım ya. Nedir onun adı? AYT'ye başlayacağım haftaya da. Görkem Şahin'in kitabını aldım. AYT ders notları. Var buradan yapacağım. Konuşmadım. Kusura bakmayın. İyi günler, iyi çalışmalar. Bay bay.